Arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonda bu modda ilk defa böyle canlı yayın yapıyorum. Ama yalan olmasın, ilk defa olmayabilir ama ilk defa diye hatırlıyorum. Şimdi sevgili dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Sizden ilk önce rica ediyorum. YouTube kanalıma abone olmanızı istiyorum. Sizden ricamdır. Şöyle kılımızı da düzeltelim. Sizden ricam kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Ve like atarsanız sevinirim ve yorum da yapmanızı istiyorum. Rica ediyorum sizden. Şöyle bir kamerayı düzeltelim. Kamerayı diyorum telefonu. Şimdi sevgili dostlar, başlıkta İsrail'in işi bitirilecek dedim. Arkadaşlar bu ilk başta söylemek istiyorum. Bu antisemitist bir başlık değildir. Antisemitist değilim ben. Antisemitizm suçtur. Antisemitizm nedir? Yahudi karşıtlığı. Almanya'da suçtur. Ben antisemitist değilim. Mesela İsrail'de Netanyahu var, bir de Lapid var. Lapid liberal bir insan. Dışişleri Bakanıydı. Sonra bir süre başbakanlık yaptı. Sonra tekrar seçime gitti İsrail ve tarihin en aşırı sağcılarla Netanyahu şey yaptı. İttifak kurdu ve şu an iktidarın 12. yılında ve hatta yürütme yasamada bir değişiklik yapıyor. Yargıda bir değişiklik yapıyor. İsrail'de büyük protestolara neden oldu. Bunu askıya aldı. Bugün hatta yine ben az önce Twitter'da gördüm. Yine <laughs> protestolar vardı. Ama İsrail tam tıpkı Erdoğan gibi iş politikalarda sıkışınca hemen savaş başlattı. Mescid-i Aksa'ya baskın düzenledi polisler. İsrail işte Gazze'yi falan bombaladı. Erdoğan da işte göreceksin yakın zamanda Rojava'ya falan operasyon yapacak. Seçim ayarlı. Erdoğan'a şehit cenazesi lazım. Netanyahu da iç politikada sıkışınca işte Filistinlere falan saldırıyor. Şimdi arkadaşlar ben başta söyledim. Ben antisemitist değilim. Antisemitizm suçtur. Yani bir Yahudi vatandaşını gidip biri öldürürse hadis-i şerif var. Kim anlaşmalı birini öldürürse Allah ona cenneti haram kılar. Hrant Dink'i öldürenler. Hrant Ermeniydi. Vatandaştı. Gitti öldürdüler. Hadis-i şerife göre kim anlaşmalı birini öldürürse Allah ona cenneti haram kılar. Kim bir insanı öldürürse tüm insanlığı öldürmüş gibidir. Kur'an-ı Kerim diyor. Şimdi ayet-i kerimede İsrail'in işi bitirilecek diyorum. Ayet-i kerime ben kendi kafama göre değil. Ayet-i kerime İsra suresi Mealini açtım. Şimdi İsra suresi bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah eksikliklerden münezzehtir. O gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir. Devam, ayetin devamı var. İkinci, Musa'ya kitabı verdik ve benden başkasına güvenip dayanmayın diyerek o kitabı İsrailoğullarına bir hidayet rehberi kıldık. Üçüncü ayet. Ey Nuh ile birlikte taşıdıklarınızın soyundan gelenler, bilesiniz ki Nuh çok şükreden bir kul idi. Dördüncü ayet. İşte İsrail'in işi bitirilecek ayetinin başlığının kanıtı. Biz kitapta İsrailoğullarına şöyle bildirmiştik. Yeryüzünde mutlaka iki defa fesat çıkaracak, çok böbürleneceksiniz. Devamı. Sonraki ayet. Bu iki fesattan ilkinin zamanı gelince üzerinize güçlü kuvvetli kullarımızı gönderdik. Bunlar evlerin arasında dolaşıp köşe bucak her tarafı aradılar. Bu yerine getirilmiş bir vaat idi. Devamı. Bir zaman sonra onlara karşı sizi tekrar üstünlük bir sonraki ayet. Bir zaman sonra onlara karşı size tekrar üstünlük verdik. Servet ve oğullarla gücünüzü arttırdık. Adamlarınızın sayısını daha da çoğalttık. Sonraki ayet. Eğer iyilik ederseniz kendiniz için iyilik etmiş olursunuz. Kötülük ederseniz yine kendinize edersiniz. Nihayet ikinci cezalandırma vakti gelince düşmanlarınız, bakın ikinci fesat zamanı geldiği zaman bakın ikinci, yani yeryüzünde iki defa fesat çıkaracaksınız diyor. Biz kitapta İsrailoğullarına siz yeryüzünde iki defa fesat çıkaracaksınız diye bildirdik diyor Allah diyor. Ayeti tekrar alayım. Eğer iyilik ederseniz kendiniz için iyilik etmiş olursunuz. Kötülük ederseniz yine kendinize edersiniz. Nihayet ikinci cezalandırma vakti gelince düşmanlarınız onurunuzu çiğnesinler. Daha önce girdikleri gibi yine mescide girsinler ve ellerine geçirdikleri her şeyi yakıp yıksınlar istedik. İstedik diyor Cenab-ı Hak. Yani bu Allah'ın emri. Şimdi sonraki ayet. Umulur ki Rabbiniz size acır. Ama eğer yine fesatçılığa dönerseniz biz de cezayı tekrarlarız. Biz cehennemi kafirler için ebedi bir ceza yeri yaptık. Sonraki ayet, kuşkusuz bu Kur'an en doğru olana iletir. Dünya ve ahiret için yararlı işler yapan müminlere kendileri için büyük bir mükafat olduğunu müjdele. Bakın sonraki ayet. Şimdi ben bu ayetleri buraya kadar okudum ya. Sonraki ayet de kuşkusuz bu Kur'an en doğru olanı iletir. Yani Allah resmen tevafuk oldu.
Ben okudum okudum bunu izleyeceklerden biri, bunu izleyecek biri şey zannedeyim. Lan atıyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun diyebilir. Ama ayet, bakın ben kendi kafama göre değil, ayete göre. Sonraki ayet ne diyor? Kuşkusuz bu Kur'an en doğru olanı iletir. Dünya ve ahiret için yararlı işler yapan müminlere kendileri için büyük bir mükafat olduğunu müjdeler. Yani Allah diyor ki Kur'an en doğru olanı iletir diyor. Hilaf yoktur, yalan yoktur. Sonraki ahirete inanmayanlara gelince onlar için en ağır bir azap hazırladık. Yani belki bu video izleyip de inkara sapanlar, inkarcılığından dolayı böyle bir şey mümkün değildir, İsrail güçlüdür, şudur budur diyenlere sonraki ayet ne diyor? Ahirete, onlar inkar edenler ahirete de inanmıyorlar. Ahirete inanmayanlara gelince onlar için en ağır, en ağır bir azap hazırladık diyor Cenab-ı Hak. İnsan şerri de hayrı da istediği gibi ister. İnsan şerri de hayrı istediği gibi ister. İnsan pek acelecidir. Aynen ya, ne kadar tevafuk ya, pek acelecidir. Şimdi bunu söylediğin zaman bunu izleyenler hani nerede İsrail bugün nükleer silahı var, cartı var, cürtü var, şu en gelişmiş şuyu var, buyu var diyebilir. İnsan şerri de hayrı istediği gibi ister. İnsan pek acelecidir. İnsan pek acelecidir. Yani bu videoyu izleyip hani ne zaman diyenler olabilir. Bak ayet ne diyor? İnsan pek acelecidir. Biz tamam yani o sonraki ayetler şey, Kur'an-ı Kerim'in diğer ayetleri. Yani arkadaşlar evet, İsrail'in işi bitirileceğini Kur'an-ı Kerim İsra suresinde haber veriyor. Allah buyuruyor, biz kitapta İsrailoğullarına siz yeryüzünde mutlaka iki defa fesat çıkaracaksınız diyor. Birincisi zamanı geldiği zaman kullarımızı, güçlü kuvvetli kullarımızı üstünüze gönderdik. Onlar köşe bucak evlerinin arasında sizi arayıp buldu. Her şeyi yakıp yıktı diyor. İkincisinin zamanı geldiği zaman yine göndereceğiz diyor. Eğer dönerseniz Allah diyor ki bak dönerseniz ne diyor? Bakayım sonraki ayet en sonun bir üstü. Ne diyor? Pardon. Hızlı geçince tekrar başa geliyor. Bakın ayet-i kerime, eğer iyilik ederseniz kendiniz için iyilik etmiş olursunuz. Kötülük ederseniz yine kendinize edersiniz. Nihayet ikinci cezalandırma vakti gelince düşmanlarınız onurunuzu çiğnesinler. Daha önce girdikleri gibi yine mescide girsinler ve ellerine geçirdikleri her şeyi yakıp yıksınlar istedik. İstedik diyor. Cenab-ı Hak diyor yani bu ilkinde bu bakın ilkinin ilk fesat zamanında ne diyor Cenab-ı Bakın biz kitapta İsrailoğullarına şöyle bildirmiştik. Yeryüzünde mutlaka iki defa fesat çıkaracak, çok böbürleneceksiniz. Bu iki fesattan ilkinin zamanı gelince üzerinize güçlü kuvvetli kullarımızı gönderdik. Bunlar evlerin arasında dolaşıp köşe bucak her tarafı aradılar. Bu yerine getirilmiş bir vaat idi. Bakın ayet ne diyor? Bu yerine getirilmiş bir vaat idi. Yani vaattı. Peki ne diyor? İkinci fesat zamanı geldikten sonra umulur ki Rabbiniz size acır ama eğer yine fesatla umulur ki Rabbiniz size acır ama eğer yine fesatçılığa dönerseniz biz de cezayı tekrarlarız. Biz cehennemi kafirler için ebedi bir ceza yeri yaptık. Bakın ne diyor? Ama eğer yine fesatçılığa dönerseniz biz de cezayı tekrarlarız. Biz cehennemi kafirler için ebedi bir ceza yeri yaptık. Yani siz diyor ikinci fesatçılığa geri dönerseniz biz de cezayı tekrarlarız. Şimdi İsrail devletinin yaptığı, ben şuna inanıyorum. İsrail'de vicdanlı insanlar var. İsrail'in nasıl biz Müslümanlar El-Kaide'ye nefret eder bir şekilde şey yapıyorsak, El-Kaide'ye nefret eder bir şekilde nefret ediyorum El-Kaide'den, masum insanları katledenlerden, IŞİD'den nefret ediyorum. Taliban masum insanlara saldırıyorsa, öldürüyorsa ondan da nefret ediyorum. Aynen onun gibi de İsrail'de vicdanlı insanlar var. Erdoğan o One Minute Show'unda İsrailli yazarlardan alıntı yaptı. İsrail'in yaptıkları gerçekten vicdanlıları kanatıyor. Mesela Ariel Sharon. Erdoğan o One Minute Show'unda söylüyordu. İşte Filistinli bebekleri öldürünce kendimi başka mutlu hissediyorum gibi bir şeyler söyledi. Ne oldu? Allah onun nasıl işini bitirdi? Senelerce komada kaldı kaldı, en son fişini çekti Cenab-ı Hak. Bu yerine getirilmiş bir vaat idi. Eğer siz ikinci fesatçılığa dönerseniz biz de cezayı tekrarlarız. Biz kafirler için cehennemi ebedi bir yer olarak hazırladık. Yani İsrail'in gücü sizi şey yapmasın. Ya aman ümitsizliğe şey yapmayın. Ümitsizliğe kapılmayın. Umutsuz olmayın. Allah var. Allah bak söylüyor, ayette söylüyor. Bu yerine getirilmiş bir vaat idi. Yani bugün işte mesela bir sinekle Nemrud'un işini bitirdi Allah. Bir sinekle ya. Nemrut kraldı. Zalimdi. Allah bir sinekle onun işini bitirdi. Hazreti Yusuf'u kuyudan alıp Mısır'da hükümdar yaptı. Şey yaptı, sultan yaptı. Mısır'ın işte Maliye Bakanıydı. Maliye sorumlusuydu.
İstediği gibiydi. Sarayda geziyordu. Hazreti Musa'yı Firavun'un sarayında büyüttü. Sonra onun işini en sonunda işte denizde boğuldu, geberdi gitti, o da gitti. Yani İsrail'in yaptığı terörden dolayı ümitsizliğe kimse şey olmasın, ümitsiz olmasın. Allah onların işini bitirecek. Gerçekten bitirecek. Erdoğan'ın yaptıkları da, Erdoğan da kendini ölümsüz zannetmesin. Erdoğan'ın da işi bitirilecek. Erdoğan, ya ben işte bundan önceki videoda işte bir Turan Özşengül var. Polis Akademisi üyesi. Öldükten 7 ay sonra mahkeme tahliye kararı veriyor. Dalga geçiyorlar. Ben de Allah belalarını versin diye bir paylaşım yaptım. Sonra Allah belanızı versin diye bir canlı yayın yaptım, video yaptım. Ya orada da dedim yani kendilerine hiç acımıyorlar. Kendilerine üzülmüyor. Ahiretlerini ya belki de bu yaptıkları zulümler yüzünden belki kafir olarak ölmelerine neden olacak. Dalga geçiyorlar. Allah'ın kullarına zulmediyorlar. Dalga geçiyorlar. E peki Allah korusun belki de kafir olarak ölmelerine neden olacak. Ben istemem. Ben ki arkadaşlar ben düşmanımın dahi kafir olarak ölmesini istemem ki ben kendim garantilemiş miyim? Yani öyle o şovenist olanlar. Niye? Ulan sen kendin garantiledin mi? Yani Bediüzzaman'ın talebesi Zübeyir Gündüzalp ahiretimden korkuyorum diyor. O da diyor ki, üstad da diyor ki korkma titre. Yani insan gerçekten korkmak yetmiyor, titremeli. Kafir olarak öldüm, imansız öldüm, bitti gitti. Sonsuz hayat gitti. Ebedi hayat gitti. Onun için zulüm yapanlar işte mesela Allah'ın sabır ismi var. Bakın Netanyahu kafirine bakıp, o zalime bakıp Allah'ın sabır ismini görebilirsiniz. O kadar insanları katlediyor, öldürüyor, çocukları öldürüyor. Allah nasıl sabrediyor? Sabrediyor, sabrediyor. Benim yorumum şu. Allah mesela onların o şeylerine izin veriyor. Hem ahiretteki azaplarını arttırmak için hem de canlarını kafir olarak almak istemesinden dolayı. Bir insanın başına gelebilecek en kötü şey kafir olarak, imansız olarak gitmek, ölmek. İmansız olarak öldü mü bitti gitti. Gitti sonsuz hayat. Bak düşünebiliyor musun? Düşünemiyorsun. Niye? Boğuluyor insan. Sonsuzluk ya. Sonu yok yani. Sonsuza kadar zararda. Zarardasın. E peki yeryüzünde bu çok az bir yararlanmadır ayette. İstediği kadar bu Rockefeller ailesi, Rothschild ailesi, sultanlar, bu en zengin olanlar. 100 sene krallar gibi yaşa. 100 sene ya sonsuzluğun yanında nedir? Hiçtir. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Bu çok az bir yararlanmadır diyor. Gerçekten öyle. Çok az bir yararlanma. 60, 70, 80, 90, 100 yıl. Krallar gibi, sultanlar gibi yaşa. Sonsuzluğun yanında gerçekten çok az bir yararlanmadır. O kadar dünyada şey yapıyorsun, zulmediyorsun, o kadar insanları öldürüyorsun. Ama belki bu yaptıkların sonsuz hayatının mahvolmasına neden oluyor. E İşte onun için gerçekten insan var ya, sözlerine dikkat etmeli, davranışlarına dikkat etmeli, laubali olmamalı. Bazen bir din konusu konuşulduğu zaman belki tamam kötü niyetin de olmasa şakayla da dalga geçen sözler söylüyorsun, laubali hareketler yapıyorsun. Ya bunlar gerçekten tehlikeli şeyler. İnsanın belki de imansız gitmesine sebep oluyor. Hani bir anlatılır ya, bir Müslüman köyünde bir tane mecusi varmış. Ramazan gelince mecusi olan oğluna demiş ki oğlum Müslümanların yanında bir şey Müslümanların karşısında yanında bir şey yiyip içme. Saygılı ol diyor. Sonra vefat edince bütün köy aynı rüyayı görüyor. İşte aynı rüyayı bütün köyün görmesi işte o rüyanın sadık ve doğru olduğunu gösteriyor. Müslüman olduğunu görüyorlar. Yani imanla vefat ettiğini görüyorlar. İşte bu saygıdan dolayı Allah imanı nasip etti ona. Mesela Firavun'un büyücüleri Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Hani sihirbazlar toplanıyor. Sonra Hazreti Musa. Sihirbazlar Hazreti Musa'ya diyorlar önce sen mi atarsın yoksa biz mi atalım? Hazreti Musa da önce siz atın diyor. Tefsir yorumcuları, alimler o büyücülerin Hazreti Musa'ya öncelik vermesinden dolayı Allah onlara imanı nasip ediyor işte. O saygıdan dolayı, Hazreti Musa'ya saygı göstermelerinden dolayı, Hazreti Musa'ya öncelik vermelerinden dolayı işte Allah imanı, hidayeti nasip ediyor. Ondan sonra onların sihirlerini atıyorlar. Ondan sonra Hazreti Musa asasını atınca çıkan ejderha, yılan hep onların hepsinin sihirlerini yutuyor. Onlar da derhal secdeye kapanıyor. Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettik diyorlar. Firavun da diyor ki ben izin vermeden iman ettiniz öyle mi? Ben de diyor sizin ayaklarınızı, ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim diyor. Sihirbazlar ne diyor? Sihirbazlar sen ancak yeryüzünde hükmünü sürdürebilirsin. Senin hükmün ancak yeryüzünde geçebilir. Biz diyor umulur ki Allah bizim günahlarımızı bağışlasın. Bakın ne kadar teslimiyetçi insanlarmış. Şey bile yani Allah isteseler dua ederdi. Allah'ın Firavun'un zulmünden kurtulmak için dua ederdi. Cenab-ı Hak kabul ederse ederdi yani. Allah bilir. Ama onu bile yapmıyorlar. O kadar teslimiyetçi. Yani dua edip Allah'ım bizi işte Firavun'u, Firavun diyor ya sizin ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim. Dua bile etmiyorlar o sihirbazlar. Sen ancak hükmün, senin hükmün ancak yeryüzünde geçer diyorlar.
Ama ne? Hazreti Musa'ya öncelik vermelerinden dolayı Allah hidayeti nasip ediyor. Öyle yorumlanıyor. İşte yani Erdoğan mesela nasıl? Erdoğan insanlarla hayasızca zulmediyor. Erdoğan'ın taraftarları. Erdoğan ne diyor? Acırsan acınacak hale gelirsin. İşte cadı avısı, cadı avıysa cadı avı diyordu. <laughs> Yani bu kadar ya, hiç düşünmüyor. Bu insan gerçekten düşünmüyor. Ya ben yarın ya Hayrettin Karaman'dan fetvaları al. Kendine göre bir din uydurmuş. Aynen Netanyahu gibi. <laughs> Yani onlar da havan başından kendilerine bir şey yapmışlar. Din uydurmuşlar. Tevrat'ı değiştirdiler. Kelimeleri değiştirdiler. Ya ben bir Türk Yahudisine Simon var. Ona şey yapacağım. Tweet atacağım. Soracağım. Diyeceğim ki bir haham başına sor. Şu anki Tevrat'ta şey diyor. Hazreti Süleyman'ın işte sonradan putperest olduğunu söylüyor yani. Hatta Kur'an-ı Kerim işte onların Süleyman'a iftira attığını söylüyor. Süleyman asla kafirlerden olmadı diyor. Yani şey diyeceğim, yani bu çelişki değil mi diyeceğim. Siz hem Süleyman'a, Hazreti Süleyman'a iftira atıyorsunuz. Yani onun kafir olduğunu söylüyorsunuz. Onun bir Roma tanrısına sanırım taptığını söylüyorlar. Tevrat'ta öyle geçiyor, şu anki Tevrat'ta. Hem de Süleyman Mabedi'ni ortaya çıkartmaya çalışıyorsunuz yeniden. Bu çelişki değil midir? Yani kafir olduğunu, sonradan kafir olduğunu söylediğiniz birinin mabedini çıkartıyorsunuz. Bir haham başına sor diyeceğim. Sana cevap verebilecek mi? Cevap verecekse ne diyecek diyeceğim. Kafalarını çalıştırsalar yani değiştirdiler. Tevrat'ı değiştirdiler. Mesela İncil'de de, şu anki İncil'de de geçen yeryüzündeki tek halkın İsrailoğulları olduğunu söylüyor. Tek halk İsrail halkıymış. İsrailoğullarıymış. Peki aynı İsrailoğulları Hazreti İsa'yı, yani onlar öyle inanıyor. Hristiyanlar da çarmıha gerildiğini inanıyor. Çarmıha germediler mi onların inancına göre? Hem çarmıha bakın İncil'in kimin tarafından değiştirildiğini de gösteriyor. Hem Yahudilerin, İsrailoğulların oğullarının Hazreti İsa'yı çarmıha gerdiklerini söylüyorlar. Hem de yeryüzündeki tek halkın İsrail halkı olduğunu söylüyorlar. Nasıl bir şey bu? Çelişki değil mi? Hem İsa Mesih'i çarmıha germişler. Hem de yine işte aynı İncil şey söylüyor. Yeryüzündeki tek halk. Yani diğer halk önemsiz diyor. O anlamı tek halk İsrailoğulları diyor. Şu anki değiştirdikleri Tevrat'ta da İsrail Yahudiler dışındaki insanların insan kılığında olduğunu söylüyorlar Tevrat'ta. Bakın bu şaka değildir. Şaka değil yani, acayip bir şey. Yahudiler dışındaki insanların insan kılığına girmiş varlıklar olduğunu gösteriyorlar. Görüyor yani, öyle yazıyor, öyle görüyorlar. İşte o yüzden bu kadar kolay insanları öldürüyorlar, çocukları öldürüyorlar, bebekleri öldürüyorlar. Dünyada fesat çıkartıyorlar.
Ya onun için gerçekten ama ayette ne diyor? Bu yerine getirilmiş bir vaat idi. İkinci fesat zamanında da cezayı tekrarlarız diyor Allah. Yani İsrail'in işi bitirilecek yani gerçekten. Çünkü böbürlendikçe böbürleniyorlar. Fesat çıkartıyorlar. İnsanları öldürüyorlar. Bebekleri öldürüyorlar. Dünyayı fesada getirdiler yani bu lanetlenmiş kavim. Gerçekten <laughs> öyle yani. Yani şu bir insanın, bir toplumun, bir devletin bittiğinin anıdır. Yani yeryüzünde bizden, benden daha güçlü kim vardır demesi onun bittiğinin anıdır. Niye? Çünkü Hazreti Hud'un gönderildiği Ad kavmi bunu demişti. Yeryüzünde bizden daha güçlü kim olabilir demişti mesela. Ondan sonra onlar yok edildiği zaman, helak edildiği zaman bir kasırgayla yok edilmişlerdi ve onlar mı işte bunlar mı diyordu işte yeryüzünde bizden daha kim güçlü olabilir diye. Ya onun için gerçekten insanın aklını başına devşirmesi lazım. Yani ya gerçekten yani Kur'an-ı Kerim'deydi. Bu çok az bir yararlanmadır. Yani 3 günlük dünya için. Ya işte bir sürü dünyayı fesada getirip insanları öldürüp Erdoğan da öyle saraylar, ilkbahar, yaz, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Ya işte neyse yani zalimler için yaşasın cehennem yani. Gerçekten Allah'ın azabı şiddetlidir. Allah kullarına merhametlidir ama Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Ayette öyle diyor. Onun için aklımızı başımıza devşirmemiz lazım. Allah bizi imanla vefat ettirsin diyelim. Allah'ın laneti zalimlerin üstüne olsun diyelim diyorum. Ve videoyu kapatıyorum. Videoyu kapatırken kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Yorumda da bulunursanız sevinirim. Bana abone de toplarsanız sevinirim. Gerçekten ihtiyacım var. Herkese iyi geceler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar tekrar.